Ya Sadi at o çiçekleri ya. Setteyiz.
Zeynep ne yapmasa az bir dur ya.
At diyorum sana. Ya yapma böyle hareketler Sadi ya.
Zeynep saçmalama, senin için değil bunlar. Sahne gereğiymiş, sanat tutuşturdu elime.
Pardon. Ya neyse görmesinler şimdi bizi bir arada. Mekan değiştiriyoruz biz. Bar çekeceğiz. Oraya gidiyoruz. Bak çekim bitene kadar sakın arama.
Zeynep ben bu durumdan çok sıkıldım bak. Sevgiliyiz biz ya. Daha ne kadar saklayacağız bu ilişkiyi?
Bir süre daha Sadi. Hadi görüşürüz.
Allah! Türkiye güzeli, Türkiye güzeli anam. Türkiye güzeli mi? Bu yıl piyango çarşambalı birine vurmuştu. Aç akrabalarından korkup kendi kimliğini belli etmiyormuş meğer. Zeynep Şimşek lan o.
Bak Furkan hiçbir şey duymadın görmedin. Tamam mı?
Sadi yürü git peşinden. Naz yapıyor o. Ben bilirim Türkiye güzellerini. Sadi, götün yiyorsa lan çık karşısına. Biz insanları artılarıyla eksileriyle severiz de. Başkası olmaya zorlamayız de. Ben buyum kızım, ben buyum de. Al bunu alamaz mısın de. İşine gelirse de.
Vallahi mı?
Vallahi! Tutturmayın lan beni!
Kardeşim kusura bakma ya. Çok önemli bir gönül işi için lazım biliyor musun? Dünyayı sevgi kurtaracak. Ve sen de bunun bir parçası olacaksın. Bu manuelmiş ya. Ben düz vites kullanamıyorum. Sadece otomatik. <laughs> Sana daha iyi bir aksiyon oldu ya. Kusura bakma, hakkını helal et. Kaçtım ben. Ne haber Zeynep? Korkma korkma. Bütün basın dışarıda, sokmuyorlar içeri.
Ya hayır ondan değil de...
Sen benden utanıyor musun ya? Beraber olduklarımız aslında kim olduğumuzu gösterir derler.
Kimler?
Ahmetler, Muratlar, Furkanlar, Salihler. Arkadaşlar yani. Ve inan bana Türkiye güzeli, hepsi çok delikanlı, çok güvenilir adamlar. Salih abi bilemedim şimdi de. Neyse işte. İnsanda aslında hak ettiğim bu duygusu oluşturulmuş. Ondan mı çekiniyorsun? Ben her şeyin en iyisine layığım ama işte elde var Sadi. Utanıyorsun değil mi benden?
Niye utanayım Sadi? Yani menajerimin diretmesi, annemin ısrarı. Biliyorsun bunları konuştuk.
Ya Kamil bile Salih abiyi koluna takıp geziyor ya. Salih abi diyorum bak.
Bak lütfen Salih Bey'le dalga geçme, alay etme.
Ya adamı yaradan yaratırken ciddiye almamış. Ben mi ciddiye alacağım?
Ayıpladığın şey başına gelmeden ölmezmişsin Sadi.
O zaman ben bayağı uzun yaşayacağım Zeynep. Çünkü Türkiye güzelinin ikiziyle çıkıp kızdan utanmak 40 yılda bir olur. Sen niye utanıyorsun benden ya?
Bu ne dış görünüşünle ne karakterinle alakalı Sadi.
Kimseye söyleyemiyorum ya, çıldıracağım. Vinap'ta anlamlı artist olur, bildin mi? Hani böyle adı sanı duyulmamış şarkılar şarkıcılar için yazar. İşte ben kendimi onun gibi hissediyorum Zeynep.
Ben seni gerçekten çok seviyorum Sadi. Zor durumda...
Bir dakika.
Aa Zeynep Hanım, sizin buradaydınız. Zeynep bak. Ben de tam yerleri siliyordum. Dizimi yarmış olabilirim galiba. Dizimi göstereyim, inanmazlar belki bakın.
Hadi gidelim canım.
Zeynep Hanım, arkadaş kim?
Sevgilim.
Ne zamandır birliktesiniz? Hiç haberimiz yoktu.
Doğru zamanı bekliyorduk açıklamak için.
Evlilik düşünüyor musunuz Zeynep Hanım?
İlişkiniz hakkında bir açıklama yapabilir misiniz?
Bir açıklama yapar mısınız?
Zeynep Hanım.
Bunu şimdi benim anam, babam, ilkokul hocam, akrabalar, komşular, mahalleden arkadaşlar, settekiler, herkes izleyecek. Sadi Türkiye güzeliyle beraber diyecekler. Türkiye güzeliyle!
Yaptık. Sonunda söyledik Sadi ya. İnanamıyorum şu anda.
Türkiye güzeliyle diyecek. En güzeli yani. Tescillenmiş, seçilmiş, bundan güzeli yok ülkede demişler ve Sadi onunla. Şimdi onlar düşünsün.
Geçen hafta yapılan güzellik yarışmasını kazanan Hande, tacını devraldığı Zeynep gibi dizi setlerine yelken açtı. Hatta aynı projede Zeynep'in kocasına metres olarak gideceği haberleri yapılıyor.
Ya bu kadar da ayıp ama artık ya.
Maşallahınız var sizin. Evet, maşallahım var.
Güzel mi sence?
Yok. Öyle deme. Allah var, güzel kız.
Bu dizi benim için dönüm noktası olacak, hissediyorum. Bambaşka bir hayat bekliyor beni.
Uzaklarda
Çalışacağım. Elimde sihirli bir değnek.
Çünkü sen içimdesin.
Yok artık.
Taht kurmuşsun.
Lan ne fenayım ben ya.
Beni seviyor musun?
Tabii tabii, neden olmasın?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar